İlk olarak Nasrettin Hoca dört altı yaş Kur'an kursuyla Veysel Zümbül İpek'ten Camii'nin açılışı düzenlenen törenle yapıldı. Törene Akşehir Belediye Başkanı Salih Akkaya, Diyanet İşleri Başkanlığı Musafları İnceleme ve Kıraat Kurulu Başkanı Osman Şahin, Akşehir İlçe Protokolü ile çok sayıda vatandaş katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda Kur'an kursu öğrencileri tarafından sema gösterisi yapıldı. Ardından Kur'an kursu ve caminin yapımına katkı sağlayan hayırsever vatandaşlara plaket verildi. Daha sonra protokol tarafından açılış kurdelesi kesilerek Kur'an kursu ve cami gezildi. Akşehir Müftülüğü'nün programı kapsamındaysa Fatih Yatılı Erkek Kur'an Kursu'nda hafızlığını tamamlayan otuz dokuz öğrencinin hafızlık icazet merasimi gerçekleştirildi.
Geliyor kalbine Kur'an'ı indiren sultanlar geliyor.
İstanbul Ayasofya Camii müezzin kayyımları tarafından Kur'an-ı Kerim tilavetlerinin yapıldığı programa Konya İl Müftüsü Ali Öge de katıldı.
Vahyi ezberlemek, Elhamdülillahi Rabbil Alemin'den minel cinneti ve nasa kadar. Kolay bir hadise değil. Çok zor bir hadise. Aşk işidir bu, gönül işidir, sevda işidir. Bu otuz dokuz yavrumuz bugün onu tamamladılar. İnşallah biz şahit olacağız onların hafızlıklarına ve belge almalarına. Ben hepsini tebrik ediyorum. O alınlarından öpüyorum. Allah geleceklerini güzel eylesin, bahtlarını, kaderlerini güzel eylesin diye de dua ediyorum.
Konuşmaların ardından hafız olan otuz dokuz öğrenciye belgeleri törene katılan protokol tarafından takdim edildi.